Hak İş Genel Başkanı Sayın Mahmut Arslan bizlerle. Canlı yayına hoş geldiniz Sayın Arslan.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, önemli bir e, teklif söz konusu. E, siz e, Hak İş olarak nasıl baktınız bu e, teklife?
Öncelikle bütün Akit T V izleyicilerine hayırlı günler diliyorum, saygılar sunuyorum. Size de teşekkür ediyorum. Önemli bir konuyu gündeme getirdiniz. Tabii ki öncelikle şunu ifade edeyim, e, kamuoyundan da özür diliyorum. Bu taslak henüz bize hükümet tarafından maalesef ulaştırılmadı. Elimizde böyle bir taslak yok. Bu taslak sadece kamuoyunda iki gündür tartışılan, sizlerin de takip ettiği gibi bir metin var. Bu metin üzerinden bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Gerçekten taslak bizim elimize geldiği zaman neleri ihtiva ediyor, farklı bir şeyler var mı onu bilmiyorum. Ama sizin sorunuza cevaben ifade etmek isterim. Evet, bu taslağın dördüncü ve beşinci maddesi çalışanlarla ilgili önemli düzenlemeler getiriyor. Bu düzenlemelerden bir tanesi bizim de uzun zamandır gündeme getirdiğimiz, Sayın Cumhurbaşkanı'yla yaptığımız konuşmada, Sayın Bakan'la yaptığımız konuşmalarda da altını çizdiğimiz bu geçiş döneminde, bu kriz döneminde bütün seçenekleri değerlendirerek işten çıkışların durdurulması, yasaklanması talebimiz idi. İkincisi de kısa çalışma ödeneğinden herhangi bir şart gözetmeksizin aktif olarak çalışan herkesin yararlanacağı bir modeli talep etmiştik. Kısa çalışma ödeneği ile ilgili bir düzenleme yapıldı. Ancak yeterli değil bizim için. dört yüz elli gün prim ödemiş olmak, altmış gündür çalışır olmak maalesef pek çok arkadaşımızın mağduriyetini getirecektir. Bunun düzeltilmesi talebimizi ifade etmek istiyorum. Yasağın getirilmiş olmasını çok değerli ve çok önemli buluyorum. Evet, ülkede olağanüstü bir dönem var. Gerçekten adı konulmamış bir savaş içerisindeyiz ve dünyanın yakın zamanda karşılaşmadığı büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Ülkemiz de aynı tehditle karşı karşıya. Böyle tehdide karşı birlik zamanı, dayanışma zamanıdır. İşçiler, işverenler, hükümet topyekün birlikte hareket etmemiz, dayanışma içerisinde hareket etmemiz gerekiyor. Fedakarlık yapmamız gerekiyor. Hepimiz bulunduğumuz görevde, bulunduğumuz yerde en iyi şekilde bu fedakarlıkları yaparak bu krizden en kısa zamanda kurtulmamız gerekiyor. Onun için Hak İş olarak biz bu anlayışla bakıyoruz meseleye. Hükümetimizin çok sayıda düzenleme yaptığını biliyoruz. Bazıları kanunla yapıldı, bazıları da genelgelerle. Bütün bu çabaların bu koronavirüs salgınını bir an evvel durdurmak, daha sonra ortadan kaldırmak üzere yapıldığını biliyorum. Onun için de biz sorumlu davranıyoruz. Sadece çalışanlar için değil, işverenler için de, hükümetimiz içinde, bütün çalışma hayatının aktörleri içinde düzenlemelerin adil ve hakkaniyetli olması konusunda da çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Bu düzenlemenin işçi yasağı, işten çıkarma yasağı getirmesini son derece olumlu buluyoruz.
Evet.
Ancak bir başka düzenleme daha getiriliyor ki bu bizi ciddi şekilde rahatsız ediyor. Ve açıkçası endişeye de sevk etti. İşçiler, işverenler tarafından e, ücretsiz izine çıkarılma durumu söz konusu. Bu yasaya yeni getirilen bir düzenleme aslında bizim iş mevzuatımızda e, işçilerin ücretsiz izine çıkartılması ile ilgili bir düzenleme yok. Bu yeni getirilen bir düzenleme. Bu düzenleme olağanüstü dönemlerde düzenleme gündeme getirilmiş olabilir. Ancak bunun sonuçları bizim açımızdan endişe verici. Şöyle ki işçiler işten çıkarmak yerine ücretsiz izine çıkarılarak işverenin bütün sorumluluklarından kurtulmuş oluyorlar. İşçilere bu süre içerisinde de yine işsizlik ödeneğinden asgari ücretli çalışanın en alt dilimden alacağı otuz dokuz küsur T L'lik bir günlük destek öneriliyor. Değerli dostum Feridun Bey, şunu ifade etmek istiyorum. İşsizlik ödeneğindeki yüz milyarın üzerindeki kaynağın bir tanesi finansmanını sağlayan işçiler, çalışan kayıtlı işçiler. Bu işçiler prim ödeyerek bu finansman desteğini bugüne kadar sağladılar. Ve bugün işçiler, işverenler tarafından ücretsizine çıkarıldığı zaman bize asgari ücretin en altından işsizlik ödeneğinin verilecek olması bizim açımızdan kabul edilebilecek bir durum değil. Çünkü devletimiz sosyal devlet anlayışı içerisinde hareket ederek iki milyona yakın insanımıza ayda bin T L'lik bir sosyal yardım paketi verecek. Şimdi önümüzdeki günlerde kayıt dışı çalışan, herhangi bir yerde kayıtlı çalışmayanlara da yine en az bu miktar civarında bin T L'nin altına düşmeyecek şekilde bir destek sağlanacak. Şimdi işsizlik ödeneğini finanse eden, prim ödeyen ve aktif olarak çalışırken vergisini, sigortasını ödeyen bir insanın ücretsizine çıkarılarak sadece kırk T L'ye yakın bir ücretle günlük buna verilmiş olmasını biz hakkaniyetli bulmuyoruz. Onun için kısa çalışma ödeneğinde asgari ücretin yüzde altmış tutarındaki bir miktarın işsizlik özellikle arkadaşlarımızdan ücretsiz izine çıkarılanlara da aynı hakkın verilmesini talep ediyoruz. Tabii bunlar elimize gelmiş henüz taslak değil.
Evet.
Ama bu kamuoyunda konuşulan, tartışılan, gündeme getirilen taslakta bunlar var. Biz bunların gerek komisyon aşamasında gerekse genel kurul aşamasında bir kanun düzenlemesi yapılırken bunları gündeme getireceğiz.
Anladım.
Devletimizin, özellikle işverenlerimizin bu konudaki kaygılarını gidermek için atmış olduğu adımlara biz itiraz etmiyoruz.
İşverenlerimizin işini devam ettirecek ve sistemi devam ettirecek, krizden sonra da işletmelerini, üretimi devam ettirecek olanlara verilecek desteklere itirazımız yok. Ancak bu destekler verilirken bu işi yapan, emeği ortaya koyan, üretim yapan insanların kayıtlı olarak çalışan, vergisini, sigortasını veren ve şu anda da bir olağanüstü dönemden dolayı çalışamaz duruma gelen insanlara sadece kırk T L'ye yakın bir ödeme yaparak işverenin bütün sorumluluklarını ortadan kaldırmak, bütün e, sorumluluklarının dışında sadece e, İşkur üzerinden, işsizlik ödeneğinden bunun verilmiş olmasını hakkaniyetli bir paylaşım olarak görmüyoruz.
Anlıyorum. Peki bu e, mevcut durumu soracağım. Yani e, yaşanan bu koronavirüsle alakalı e, sadece e, tabii ki Türkiye'de değil, dünya genelinde büyük bir sıkıntı var. E, Türkiye özelinde e, bu e, özellikle mevcut durum sektörü, iş sektörünü nasıl etkiledi şu ana kadar?
Evet. Ee, tabii ki öncelikli olarak yaklaşık yüz kırk bin civarındaki işletme İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle kapatıldılar. Ee, özellikle restoranlar, barlar vesaire. Bunlar zaten bir genelgeyle kapatıldığı için bunların dışında üretim yapan, gerçekten Türkiye'nin bu kriz döneminde, Türkiye'nin bu krizi atlatmasında sorumluluk alması gereken, yürümesi gereken, üretilmesi gereken, yapılması gereken hizmetleri yapmaya çalışan çok büyük bir kesim var. Bu kesimi gerçekten buradan bir kez daha takdir etmek gerekiyor. Başta sağlık çalışanları olmak üzere gıdada, temizlikte, güvenlikte, pek çok alanda, özellikle medikalda gerçekten Türkiye'nin bu kriz döneminde zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak olan sektörlerdeki üretimler ciddi şekilde bütün bu risklere rağmen devam ediyor. Bu çok değerli, çok önemli. Biz Hak İş olarak asla bu krizde tamamen bütün faaliyetler durdurulsun, bütün işler durdurulsun noktasına hiç gelmedik, hiç düşünmedik. Çünkü o zaman Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırmak gerçekten çok zor olabilir. Onun için ülkemiz hem koronavirüsüyle mücadelesini kararlı bir şekilde sürdürürken öbür taraftan da yapılması gereken, üretimde kalması gereken hizmet sektörü de dahil pek çok sektörlerin de işlerini sürdürmesi konusundaki kararlılığı son derece değerli. Bu dengeyi kurmak çok zor gerçekten. Bazıları diyorlar ki tamamen her şey dursun, herkes evine kapansın. O zaman ülkemizin seksen üç milyon insanı ne yiyecek? Bu, bu insanların temel ihtiyaçları nasıl karşılanacak? Bütün bunlara baktığımız zaman zorunlu olarak çalışması gerekenlerin dışında e, sektörlerde ciddi bir e, şu anda e, maalesef işler durmuş durumda. E, insanlar ürettiklerini de satamaz noktada. O nedenle bu geçiş döneminde e, işletmeler işlerini durdurmuşlarsa, üretimi durdurmuşlarsa bunlara kolaylıklar sağlanmasını çok anlayışla karşılıyoruz ve destekliyoruz.
Ancak bütün bu devletimizin bütün imkanlarını seferber ettiği, bütün kaynaklarını seferber ettiği ve sistem devam etsin, istihdamda kalalım, aynı zamanda temel sektörlerde üretim devam etsin yaklaşımını çok olumlu, son derece değerli ve kıymetli buluyorum. Türkiye'nin imkanları çok şükür buna yetiyor. Ancak belli sektörlerde doğal olarak işler durmuş vaziyette. İşte bu sektörlerdeki arkadaşlarımızın öncelikle ücretli izinlerini kullandırmaları, idari izinler verilmesi, telafi çalışması gibi alanlar dururken öncelikli olarak eğer bu arkadaşlarımız ücretsiz izine yönlendirilirse, ki yeni getirilecek düzenlemede böyle bir esneklik var, bu gerçekten bizi ciddi şekilde endişeye sevk eder. Halbuki biz şunu yapmak istiyoruz. Ülkemizin yaşadığı bu olağanüstü dönemden işçiler, işverenler, sivil toplum örgütleri, devletimiz, hükümetimiz, topyekün kamu ve özel sektör bu süreçten hep birlikte en kısa zamanda kurtulmak adına fedakarlık yapmamız gerekiyor. Biz bunları yapıyoruz. Hak İş olarak bu fedakarlığı bir taraftan çalışarak, ki sağlık çalışanları dahil, gıda çalışanları, yerel yönetimler çalışanları dahil pek çoğu sendikalarımızın üyeleri. Evet, bir tarafta çalışalım. Çalışılmayan sektörlerde de insanların kendilerinden kaynaklı olmayan kusurlarından dolayı bu insanların ücretsizine çıkarılarak veya işten çıkarılarak cezalandırılması yoluna gidilmesini doğru bulmuyoruz. Onun için hükümetimizin yasak getirmesini son derece olumlu buluyoruz. Son derece değerli buluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız her konuşmasında bütün bu desteklerin temelinde istihdamı korumak olduğunun altını çiziyor. Bu düzenlemeyle istihdam korunuyor. Ancak istihdam korunurken işçilerin geçici olarak ücretsizine çıkarılarak ücretlerinin aşağı çekilmesi ve burada da işverenlerin herhangi bir sorumluluk üstlenmemesi belki bu konunun eksik tarafıdır. Onu da biz e, gündeme getireceğiz inşallah. Eğer bu tasarı tas, tasarı kanun meclise gelirse bunları anlatacağız.
İnşallah, inşallah.
Çünkü hakkaniyetli bir taksimat, hakkaniyetli bir bölüşüm, hakkaniyetli bir göğüsleme işi bize yakışan bir şeydir. Ben Hak İş olarak bu dengede e, götürmeye çalışıyoruz. Hem çalışalım, üretim devam etsin, çalışılmayan sektörlerde istihdam devam etsin. Bu insanların temel haklarını sağlayacak kadar ücretleri olsun ki Türkiye büyük bir gerçekten fedakarlık yapıyor. Hem milletimiz biz bize yeteriz Türkiye'm kampanyasına görülmedik şekilde büyük bir destek vererek, hem devletimiz özellikle sosyal dayanışma vakıflarından kaynak alanlara ciddi şekilde katkı vererek, işletmelere büyük imkanlar sağlayarak, vergilerini, sigortalarını, bankalardaki pek çok sorunlarını çözerek önemli bir adım atıyor. Çalışanlar içinde kayıtlı olarak çalışan, sigortasını, vergisini ödeyen insanların da işletmeler durduğu zaman işten çıkarılmaması önemli. Ama bu ücretsizine çıkarılarak kırk liraya yakın bir ücretle bunların hayatlarını devam ettirmek istenmesi hakkaniyetli bir çözüm gözükmüyor bizim açımızdan. Bunu gündeme getirmeye çalışacağız.
Anlıyorum. Peki efendim. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, yayınımıza katkılarınızdan dolayı çok sağ olun.
Ben izin verirseniz son olarak birkaç buradan iletmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere gerçekten bu zor dönemde emeğini, alın terini ortaya koyup çalışan, koronavirüs salgınına rağmen kendisini bir taraftan koruyarak, fedakarlık yaparak üretim yapan, hizmet eden bütün çalışanlarımıza buradan yürekten teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten elleri öpülesi insanlar. Milletimize bir teşekkürümüz var. Biz bize yeteriz. Türkiye'ye inanılmaz bir destek sağladılar. Hak İş olarak da üç milyona yakın bir desteği sağladık çalışanlarımızla. Milletimizin sağduyusuna güveniyorum. Milletimizin potansiyeline güveniyorum. Bu millet bütün badireleri bugüne kadar atlattı. Bunu da atlatacaktır. Hep beraber dua edelim ve evde kalarak, sosyal mesafeye dikkat ederek bu krizi kısa zamanda atlatalım diyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatında başarılar diliyorum Akit T V'ye.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Tekrar e, çok sağ olunuz.